Evet bey ne diyor?
Bak şimdi. Karınca yazın çalışmış işte bizim gibi aynı böyle karpuz toplamış. Zaten bizim oraların karıncasıdır, çalışkandır yani. Ondan sonra günlerden bir gün Ağustos böceğiyle denk geliyorlar. Diyor ki karınca ya diyor niye çalışıyorsun ya diyor. Vallahi diyor o gezmek var, oynamak var, çalgı çalmak var, karılar var gel gezek diyor karınca ya. Dur şimdi karınca dur be.
Ben
Ya böyle ben sus da ben konuşayım ya.
ben de
<laughs>
ya.
Ondan sonra karınca diyor ya kardeşim şimdi sen çalışırsan oynayırsan güzel yapıyorsan da kışın ne yiyeceksin? Bok mu yiyeceksin? Pok mu yiyeceksin? Ağustos böceği diyor ya boş yapma oyna diyor ya. Şey yapma diyor yani. Gel bizimle beraber seninle geceleri de akalım diyor. Klaplara gidelim diyor. Karıları gezelim diyor. Sonrasında karınca da diyor yok kardeşim ben çekirdeğimi toplayacağım, şeyimi alacağım, buğdayı tanemi alacağım, kışın güzel şey yapacağım diyor. Neyse efendim karınca enayi gibi çalışıyor, çalışıyor, çabalıyor, evini dolduruyor, deposunu dolduruyor, sonra kış geliyor. Kış geldikten sonra Ağustos böceğinin götü titriyor. Ne bir yuvası, ne bir yemeği, ne bir
Çok bacını orada cacır bacayı.
cırcır böceği oluyor. Ondan sonra bu açlıktan yapacak bir şey bulamıyor. Gidiyor karıncanın kapısını çalıyor. Diyor ki ya diyor ya karınca kardeş diyor vallahi çok açım ama bana bir tane böyle çekirdek bir çekirdek kırıntısı bir şey ver ya diyor.
Öyle öyle.
Sonra karınca diyor ya ben sana diyor çalış dedim çalış dedim çalışmadın. Bak şimdi açta açlıkta kaldın. Ben seni evime almam. Ben enayiyim o kadar çalıştım o kadar gün diyor. Ondan sonra yolda geri giderken bu Ağustos kardeş kahvehaneye giriyor.
Öyle diyorum.
Bir bakıyor at oyunu gelmiş. Cebinde kalan son kuruşluklarla bir at oyunu oynuyor. Bir ata basıyor tüm parasını. Oradan milyoner oluyor. Ondan sonra gidiyor bu karınca kardeş kapısını çalıyor diyor. Ya ne oldu karınca kardeş bana bir şey vermedin, çekirdek kırıntısı vermedin diyor. Ben şimdi milyarderim diyor. Onun evini satın alıyor. Onu da evden atıyor. Böyle bir hikaye. Son parasıyla kumar oynuyor. Kumarıyla gidiyor oraya kazandığı paralarla karılarla adam tutuyor. Ondan sonra gidiyor karınca evinden attırıyor. Evi satın alıyor. Ondan sonra karınca da ölüyor. Karınca pop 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 böceği oluyor yani.
Oğlum ben tabii bu.